Merhaba. Bugünkü videomda İngilizce öğrenmenin ve İngilizce öğrenirken de İngilizce düşünmenin nasıl kolay olabileceğini ya da nelerin bu İngilizce düşünmeye engel olabileceğini gösterecek bir konuyla karşındayım. Biz İngilizce düşünmeye ve İngilizce düşünerek cümle oluşturmaya çalışırken eşittir mantığı ne yazık ki buna engel olmaktadır. Mesela ben yönelme ekleri kullanırken bu eşittir mantığının hatalarıyla karşılaşabiliyorum derslerim sırasında. Siz de bunu yapıyor olabilirsiniz. Haliyle de bunu örnekler üstünden göstermek istiyorum. Mesela ben Antalya'ya giderim derken Türkçe'de Antalya'ya yönelmesini veriyoruz ve İngilizce'de de bunu I go to Antalya diye kullanabiliyorum. Bunun aynısını, yani oradaki to yönelmesini bütün diğer örneklere uydurmaya çalışmak, kalıplar üretmek ne yazık ki doğru değildir. Çünkü dilde kalıp yoktur. Bu noktada kek yapmıyoruz diye bir yanıtla öğrencilerimi karşılıyorum hatta. Siz de bu noktada mesela tatile gidiyorum, tatile giderim her yıl gibi bir cümle oluştururken eğer I go to holiday diyorsanız bir kalıp üstünden, yani go to gibi bir kalıp barındırıyor olabilirsiniz zihninizde. Oysa biz I go on holiday kullanmak zorundayız. Neden? Çünkü holiday kelimesi İngilizce'de bir mekan olarak, bir şehir gibi düşünülmemektedir. Haliyle de bizim bunu nasıl düşündüklerini keşfetmemiz ve nasıl düşünmemiz gerektiğini anlamamız önemli. Fark ettiğiniz gibi holiday kelimesinin içinde bir day var. Yani bir dönem olarak düşündüğümüz bir kelime İngilizce'de. O yüzden de go on holiday gibi kullanabilmekteyiz. Diğer bir örnek, mesela yürüyüşe giderim. Bir aktivite yapıyorsunuz. Aktiviteye gittiğinizi ifade edeceksiniz ve I go to walk gibi bir cümle aklınıza geliyor. Çünkü go to kalıbını oluşturmuşsunuz. Her yere uygulamaya çalışıyorsunuz. Ancak bu da doğru değil. Burada I go for a walk kullanıyoruz. Çünkü yürüyüş bir aktivitedir ve yürüyüş için gittiğimizi anlatmayı seviyoruz. Bu yüzden de I go for a walk kullanmamız önemli. Bunun gibi birçok kalıpla boğuştuğunu veya bunun gibi birçok kalıbı kullanarak konuşmaya çalıştığını biliyorum. Birçok insan, ben de zamanında böyle konuşuyorum, ancak bunlardan kurtulmak mümkün ve böylece daha rahat İngilizce düşünmeye çalışmak mümkün olduğunu görmeni istiyorum. Eğer ki videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan beğenmekten çekinme ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.